Bizim hanımı da...
Yaş geliyor, çıkmıyor. Ha, ha, çıkıyor. Oo, aferin, aferin. Oluyor mu? Oluyor başkanım, oluyor. Şöyle şöyle. Şöyle yapıştır. Ha, ha, dökülüyor bak nasıl?
Kolay değil ha.
Aynen, şöyle kaldırın da yok kardeşim. Şöyle kaldırın, kaldırın bir görelim ya.
Başkanım kolay değil bak, parasını ona göre yap.
Biliyorum. Oldu mu?
Kıymetli üreticilerimiz, Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin tarımda Balıkesir modeli kapsamında sürdürülebilir üretimin devamlılığı ve yerli
Sayın Başkanım, geçen yıl sizin desteğinizle bu alımı yapmıştık. Ee, güzel bir dönüş oldu. Şu an yine devam etmekteyiz. Siz, heyecanlıyım. İlk defa böyle konuşuyorum. Siz desteğe devam edin. Biz üretmeye devam ederiz. Çok sağ olun. Hepinize Allah razı olsun.
Bugün Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Akın'ın tarımda Balıkesir modeliyle yola çıktığı ve şu anda ikincisini düzenlediğimiz Püsümlerli ve bu bölgedeki vatandaşlarımızın susamlarına katma değer katan anlayışıyla oluşturduğu törenimize hepiniz hoş geldiniz. Efendim, Sındırgı bereketli topraklarıyla, havasıyla, doğallığıyla, bol su kaynaklarıyla tarımın ve hayvancılığın ön plana çıktığı kadim bir memleket. Bu memlekette kültür, tarım da yer bulmuştur. Kök boyasıyla Yağcı Bedir Halı'da yer bulmuştur. Onun için bizler bu memlekette tarımı, hayvancılığı her daim hem büyükşehirimizle beraber hem ilçe belediyemizle beraber baş tacı etmek için gecemize gündüzümüze katarak mücadele ediyoruz.
Tek derdimiz var Sındırgı. Bizim derdimiz Sındırgı. Sabah kalkıyoruz Sındırgı, akşam yatıyoruz Sındırgı. Bizler bugün nasıl aynı şiarla hareket edip de burada çiftçimize katma değeri oluşturmak adına bu etkinlikleri yapıyorsak bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz.
Türkiye'de böyle aslında. Dedim ki biz burada adım atarsak, yirmi ilçede bu arada, sadece burada değil, yirmi ilçede adım atarsak, bir, ektiğiniz ürünün talebi çoğalır. Daha fazla müşteri gelir. Daha önceki fiyatların üstünde fiyatla müşteri gelir. Biz müdahale ettikçe, biz işin içinde oldukça derler ki, ha Sındırgalılar yalnız değil. Bak biz almazsak ondan sonra belediye alıyor derler ve bu şekilde bu büyür dedik. Bunun en güzel örneklerinden bir tanesi susam, susam oldu. Hem yavaş yavaş fiyatlar artıyor hem de diyorlar ki zaten biz almazsak belediye alır. İşte onun için bir kez daha buradan söylemek istiyorum. Balıkesir'imizin yirmi ilçesinde en az yirmi ürüne satın alma garantisi veriyoruz. Bununla ilgili bütün çalışma arkadaşlarım çalışıyor. Dedik ki her ilçeden en az bir ürün alacağız. O ilçede çiftçimizin yalnız olmadığını yedi düvele göstereceğiz. Çok verimli topraklarımız var. Çok büyük arazilerimiz var. Ama maalesef köylerimiz boşalıyor. Artık yaşlı nüfusumuz, daha doğrusu yaş almış nüfuslarımız kalıyor. Çocuklarını, torunlarını üretimden uzaklaştırılıyor. Dedik ki onlar kazanırsa memleketinde gelirler, burada üretirler. Üretince de köylerimiz daha da genişler. Mahalle olur işte. Gerçek anlamda olur. Üretim olur. Daha çok zenginlik olur dedik ve şunu söyledim. Yine tekrar buradan söyleyeceğim. Ben Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Akın olarak bu verimli toprakların, zengin toprakların fakir çiftçileri olmasına izin vermeyeceğim hemşerim. Siz yeter ki üretin. Üreten toplumlar kazanır. Kazandıkça da memleketimiz gerçek anlamda hak ettiğini bulur diye düşünüyoruz. Biz de balımızla, susamımızla, efendim bamyamızla, domatesimizle, badalan fasulyemizle Türkiye'yi doyuran il Balıkesir'in çiftçisi çok daha fazla kazanacak, çok daha fazla büyüyecek. Siz yeter ki üretin, biz emrinizdeyiz hemşerim. Bizler memleketine aşık insanlarız. Hiç kimse kusura bakmasın ama Balıkesir Kuvayi Milliye'nin baş şehridir. Balıkesir'de ayrımcılık olmaz. Ötekileştirme olmaz. Particilik olmaz. Tek bir şey olur, memleketçilik olur hemşerim. Memleketçilik. Onun için
Mertebesinden başkanıma kadar, daha yukarıya kadar herkese teşekkür ederim ve şu organizasyonun Huzurunda şapka çıkarmak istedim.
Ben de çıkarttım.
Teşekkür ederim. Seni de mi bulalım?
Bir saniye.
Ağrı, ağrı.